Bu bahsettiğim kimyasal maddeler seksen sene önce yok idi. Peki seksen sene önce insanlarımız pis miydi? Hayır, hiç pis değildiler.
Dünyayı titiz kadınlar kirletiyor.
O evde eğer çamaşır suyu kullanılıyorsa o evden sağlıklı insan çıkmaz, çıkamaz.
Yoğun kimyasal içeren temizlik malzemeleri birçok tehlikeli hastalığa, hatta kansere bile davetiye çıkarıyor.
Her evde maalesef her evde bir kanser vakası var. Çocuklarımız nefes alamıyorlar, biliyor musunuz? Hepsi alerjik oldular. Neden? Çünkü o evde eğer çamaşır suyu kullanılıyorsa o evden sağlıklı insan çıkmaz, çıkamaz. Çünkü aldığınız nefesi, havayı zehirliyor.
Öyle ki bu temizlik malzemeleri uyuşturucu maddeler gibi bağımlılık bile yapabiliyor.
Çamaşır suyunun kokusunu duymadan temizlik yapıldığını anlamıyorum diyorlar. Bu e, travmatik bir durumdur. Aslında bırakın temizlik yapmayı, çok çok daha hayati bir tehlikenin içerisine giriyorlar. Başta kendileri olmak üzere bütün sevdiklerini, ailelerini ve dahi çocuklarını temizlik yaparken kullandıkları malzemenin ortaya çıkardığı zehirle adeta zehirliyorlar. Marketlerde, deterjan reyonlarındaki hanımefendilerde görebilirsiniz. Bir sürü hanımefendi orada o yumuşatıcıları açıp burnunda hepsini sırayla kokladığına çok defa şahit olmuşsunuzdur. İşte bu bir bağımlılıktır.
Ekolojik yaşam uzmanı Erkan Şamcı'ya göre kadınlara reklamlar yoluyla titizlik aşılanması da bir tür şiddet.
Siz zannediyor musunuz ki kadına uygulanan şiddet sadece kadını dövmektir, sövmektir? İşte kadını temizlik ve titizlik tutkulusu haline getirip eline de çamaşır suyu verirseniz işte kadına yapılabilecek en büyük şiddet budur.
Ve tüm bunların yanı sıra o kimyasalların doğaya kötü etkisi. Çünkü evde başlayan kimyasal kirlilik ekolojik dengeyi de alt üst ediyor.
Bir taraftan da işte atık sularla beraber nehirlere, denizlere, topraklara karışıyor. Yani aslında titizim, temizim diye ovunan bir sürü kadın sadece kendi evini değil, bütün dünyayı kirletiyor. Kendi çocuklarını ve sevdiklerini zehirliyor ve bunun adına da sözüm ona temizlik diyor.